Semacığım, horonlar, kına da varmış meğer.
Evet, sonunda evlendim Öykü Hanım, gördünüz.
Yaşasın. Teklif geldiyse ne mutlu.
Hayal, hayal de olsa. <laughs>
Ya teklif geldiyse tamam.
Yok, teklif daha gelmedi. İşte görünce belki gelir.
Gel, gel, zorlayacağız, gel.
Kıskanmazsa gelir.
Gidiyor, ellere gidiyor.
Ona göre yani.
Berfin.
Yani kıyafetin hiç beğenmedim. Gösterin çok güzeldi bu arada. Ayakkabın çantanı da beğenmedim.
Ayakkabı görelim.
Evet, bu arada doğru.
Bir de şey e, uzun, elbisen uzun.
Ayakkabım, şey, çantam aynı renk değil.
Ay, ayakkabı çok kötü.
Onun için
Bu arada benim elbisem bu değil. Ben zaten söylemiştim. Son dakika bir talihsizlik oldu.
Hı.
Ya ben bunu son dakika bulabildiğim kadar hani burada kendi yöremi, e, elimden geldiğince anlatmaya çalıştım.
Hı.
Normalde bu değil ama böyle de giyiyorlar. Tabii ki gönül isterdi daha iyi gelmek, daha iyisini yapmak ama bir
Ben senden ayrı bir kına beklerdim tabii.
evet.
evet burada ben bugün bir aksilik vardı. Sabahtan beri bende bir şey vardı. Sebebini bilmiyorum.
Acaba niye?
Hani hayır, son dakikam bu, bilmiyorum diye.
Her şey çok ters gitti.
O da olabilir mesela.
Ya son dakika bu ama yine buradaki arkadaşlarıma göre yine son dakikada olsa yani iyi olduğumu düşünüyorum.
İşte onu, onu söylemeye çalışıyorum. Yani düşünün, son dakikam bu. Bir de hazırlansam ne olurdu acaba? Gibi bir yine Semaca bir gözdağı şöyle herkese adrese teslim edilmiş olsun.
Sema, çok mükemmelliyetçisin, erken yaşlanırsın. E zaten,
Evet. Ne, ne stresi ki yani?
hayır zaten çok iyisin. Niye bu kadar kasıyorsun? Rahat ol azıcık ya. Bir özgüvenli ol. Sen zaten iyi birisin yani.
Tam bu puanlardan sonra.
Her şeyin çok iyi. Kendine gel.
Ha.
Heh. Meryem'e bak sen.
Oy.
Allah Allah.
Açıldım.
Pınar neyse güzeldi.
Evet. dokuz nokta üç. Bol şans.
Hoş geldin Sema.
Hoş buldum Nur Hanım.
Altınlarına bayıldım. Sonunda bir altın gördüm yani. <laughs> Bu, bu anı bekliyordum. Damat bey de geldi, bir tane daha taktı.
Evet.
Tam olması gerektiği gibi adetlerimize uygun.
Şimdi ben böyle kınalara alışkın değilim. En azından kınam oldu, gerçek kınam olduğunda tecrübe edinmiş oldum Nur Hanım.
Çok güzeldi. Ve şova bayıldım.
Teşekkür.
Ee, seviyorum böyle geleneklerimizi görelim. Elbiseni beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
Kostüm gibi yani bir yerden hani almışsın giyim. Yani böyle bu arada arkada bu tavırda çok elbise var. Ama s- yani sana e, olmadı.
Gitmedi, evet.
Evet.
Elbisem bu değildi. İstediğim başka bir şeydi ama başka bir şeyle karşılaştım son dakika Nur Hanım.
Hı hı.
Ee, bizim Karadeniz'e uymuyordu. Daha çok roman, e, kınasına giyilebilecek bir şeydi.
Yok, bu Karadeniz'de bir kınada bu kadar böyle güzel işlemeli.
Yok, giyiliyor, giyiliyormuş ama daha iyisi olabilirdi ama Ayakkabı işte bulamadım, uyduramadım son dakika.
Çok rahat. Ayakkabını görebilir miyim?
Bir de buraya geliyoruz ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, sizi şaşırtabilirim. Platformun kullanılma amacına en uygun yerinde giymişsin. Dünyanın en kaba ayakkabısı neden var? Rahat olduğu için.
Evet.
Günümüzde neden var özellikle? Tabii ki geri geliyor ama birçok kıyafetin altında platformu beğenmedik bugüne kadar. Özellikle çok ayakta kalacaksak, e, evlenmiş olan herkes, nişanlanmış olan herkes mutlaka platform ayakkabı giymiştir. Çok yerinde bir ayakkabı kullanmışsın. Önce onu söyleyeyim. Şimdi benim şöyle bir derdim var. Ee, ben Pınar ve Kardelen'e yani yedi verdim ama o yedi çok oldu. Ama artık öyle bir başlangıç yaptık.
Geri mi alsan acaba?
Yani kendime göre bir denge bulacağım.
Sekiz verin.
<chuckles>
Sen gene de bir insanlık yap ya. Bir, bir...
İki, iki yüz alırım.
Bu numaralar bana sökmez.
iki yüz. <laughs> Bunu anlatayım mı? Ne olur, çok tatlı. Bir küçük bir şey anlatacağım.
He?
Şimdi biz hep beraber beğendiğimizde on veya beş aramızda konuşuyoruz ya. Şimdi ben burada çakıldım. on diyorum. Niye diyor? Hep beraber kaldıracağız, on vereceğiz diyorum. iki yüz alırım. <laughs> Tamam dedim. Biraz sonra dedim.
Evet, az önce ben de bir şarkı istedim.
Şimdi ben bu dükkana yeni girdim.
Benden de para istedi Mahmut abi. Niye öyle oldu?
Yarın öbür gün ne olacağı meçhul.
Ya koşa koşa geldim dedi belki bu o yani de- Allah Allah
Tabii ki.
Hadi biz de yolunu bulalım.
Ne
almayacağız mı?
Bunlar,
istesek para istiyor bizden.
Neden olmasın?
bunlar buluyor şimdi ben.
Ben de sizi sahneye davet ederken sizden alacağım ama.
Benim geleceğim ne malum?
Hayır, ben ikinci on,
Ha, o da doğru.
<laughs>
Öykü, ikin, ikinci ona dedim.
Ben de işte.
on, iki yüz daha alırım.
<laughs> İyi, hiç olmazsa zamsız.
Biraz sonra saydık burayı, hesapladı. Dedi ki kaç tane var? Altı tane. Ben dedim bu geceyi binle kapatır. Yok, geçeriz.
Geçer. <laughs> Kaşınız güzel.
Şimdi burada yöresel deyince ben özür dileyerek söyleyeyim. Yöresel deyince bir yörenin çizgilerini, o bölgeyi temsil edecek resimlerin, kıyafetlerin giyilmez şansını belki yakalamış gibi görünüyorsak da kıyafet balosu gibi de düşünebiliyoruz bu arada ama ikisi de değil.
Evet. Doğru. Yeni nesil böyle.
Yani Urfa'da da şimdi, İstanbul'da da, Ankara, Bitlis, Siirt, Muş, Van, Hakkari, gittikçe git Ege'ye açıl.
Evet.
Her tarafta artık kızlarımız, erkeklerimiz aynı kıyafetleri giyiyorlar.
Evet, doğru. Doğru. Doğru.
Kız, çocukların yaptığı gibi etraftakiler yine yöresel oynuyor ama gene yöresel değil artık.
Değil.
Evet, daha modernleşti.
Yeni nesil böyle.
Evet.
Puanımı veriyorum. Bir adalet sistemi
Nihayet.
Ah,
yakalayacağım.
iki yüz...
Galadır, altındır, altınların hatırına.
sonunda.
Size karışmıyorum, iki yüz vermem.
<chuckles>
Evet.
O alma böyle olmaz ki ya.
<chuckles> Sema,
İban alalım Mahmut Bey, İban alalım.
Ben
<laughs>
İban. <chuckles>
Evet, ona doğru gidiyor.
ben de ben de iman yok, iman var efendim. Ben de
Semacığım ben e,
Vallahi ikisinin de kimde olduğunu bilemezsiniz işte.
yani bende var da gerisini bilmiyorum tabii.
Ne güzel. <laughs>
şovunu çok beğendim.
Ben de dokuz vereyim de belki yüzle şey dersin.
E, bence çok o Karadeniz'de...
Bir dokuz puan da çok özür dilerim Mahmut Bey'den.
Ha çok pardon, çok özür dilerim.
Evet.
Çok özür dilerim
Buyurun
Estağfurullah.
Mahmut.
Dokuz.
Güzide, evet.
Teşekkür ederim.
Ee, ben şovunu çok beğendim. Gerçekten bir anda böyle kendimi e, bir Karadeniz kına gecesinde hissettirdin bana.
Evet.
Ee, gayet güzeldi. Her şey çok güzel. Sen çok güzelsin.
Siz de çok güzel.
Ee, sadece elbisende belki hani bir...
Şöyle olacaktı, biz ölçü de aldık aslında. İki kere hem de yine bol. Ya bir bende bir şanssızlık var bugünle alakalı ama niye bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, ben de de puanı veriyorum.
Teşekkürler.
Sekiz.
Teşekkür.
Ee, daha modern elbise bekliyordum. Sibel gibi mesela.
Haklısınız.
Ee, bunu biraz...
Ben de, ben de öyle istiyordum ama hayaller hayatlar <laughs> oldu bugün.
Bu senin tarzın değil. Evet, evet. Tarzını bildiğim için böyle mutlaka biliyorum gelmez.
Evet, evet. Ama ben yine puanlarımdan çok memnunum. Çok teşekkür ederim sizlere. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
kırk dört nokta üç ile seni yerine alıyorum Semacığım, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bugünün sonunda bir kazanan bir kaybeden olacak. Puanlar sahiplerini buluyor. Arka arkaya performanslar sergileniyor. Hep birlikte göreceğiz. Heyecanla o ana doğru ilerliyoruz hep birlikte. Şimdi Nadia bizi İran'a götürecek. Güzel hikayeler de gelecek belli ki. Bakalım neler anlatacak. Nadia podyumda. Evet, Nadia.
<chuckles> Merhaba. <chuckles> Hoş bulduk.
Hoş geldin. Evet, bizi İran'a götürdün.
Evet.
Neredeyiz şimdi?
<chuckles> Kendi kültürümü göstermek istedim.
Hı hı.
İran'dan, eee, baharın gelişini biz kutlarız.
Evet.
Evimizde her zaman sofralar kurulur.
Hı hı.
Sofraları da si- eee, şimdi tarif edeceğim. Yedi tane S ile başlayan şey soframızda olur.
Hı hı.
Onların her birinin bir anlamı vardır, bir hikayesi var.
Hı hı. Peki, o zaman gel masanın başına gidelim. Bize teker teker söyle bakalım, anlat bakalım.
Baharın gelişiyle, eee, doğa yenilenir, enerjiler yenilenir.
Evet. Hı hı.
Bu sofralar herkesin evinde vardır.